Dramatik bir hayat hikayesi var. Şöhretli biri, parası var, itibarı var, çok sevilip sayılıyor. Böyle biriyken e, aşk yüzünden sevgilisinin babasıyla girdiği hukuk mücadelesinde o günkü adalet sebebiyle suçlu bulunup hapse atılıyor. Ve bu hapis hayatından sonra hayatı bir daha asla eskisi gibi olmuyor. Sefaletle sonuçlanıyor. Çocuklarını da bir daha görmesine eski eşi müsaade etmiyor. Hem çocuklarından oluyor, hem çevresinden oluyor. Maddi manevi e, onun için çok e, yıpratıcı bir süreç oluyor bu hapishane sonrası. Öncesinde muhteşem bir hayatı var. O yüzden Oscar Wilde'ın hayatı bana çok çok dramatik gelen bir hayat. Bu kitapta da hapishanede sevgilisi olan Alfred Douglas'a, onun deyimiyle Bossy'ye